Pişmanım diyen serbest kalacak.
İmralı?
İmralı'daki pişmanım demez. Dedirtmezler. Aksi takdirde adam bütün geçmişini reddetmiş olur.
Niye? Mahkemede pişmanım dedi.
Hayır. Üzgünüm dedi. Pişmanım demedi. Tabii ki İmralı üstünden pazarlık yürütülüyor. Ama bu küresel güçlerin her iki tarafı kıskaca alma operasyonu. Örgüte İmralı'daki serbest kalacak mesajını verirken Türkiye'ye de bak serbest kalır diyorlar.
İsrail-Amerikan politikasına nasıl bakıyor?
Sıcak bakmıyor. Zaten doğacak çatışmaları bu eksende bekliyoruz.
Örgütün içindeki adamımız Sıtkı Kızıltaş. Onu nasıl kullanıyoruz?
Çözümün iki tarafın uzlaşmasıyla ancak mümkün olduğunu güçlü bir biçimde savunuyor. Ajan olarak suçlanmaması için de arada bir şahin mesajlar veriyor.